Herkese merhabalar arkadaşlar. Elimizde yine Ege'nin müthiş balığı var. Mercan. Tam 585 gram geldi bu balık. Görüyorsunuz, muhteşem. Mercanlar arkadaşlar, ağız yapısı sivridir fangriye göre ve burada üst yüzgeçlere yakın yerler daha kırmızı, altlar biraz pembe ve beyazımsı olur. Alt karında beyaz görüyorsunuz. Kuyrukta özellikle kırmızı ve pembe renktedir. Mercanlar nerede yaşar? Özellikle Ege, Marmara ve Akdeniz'de yaşıyor bu güzel balıklarımız arkadaşlar. 20 metre ile 200 metre arasında kayalık ve çamurlu kısımlarda yaşar. Hem etçil hem otçuldur. Algler ve deniz yosunları, küçük balıklar, özellikle kafadan bacaklı grubuna giren sübye, kalamara bayılır ve diğer küçük balıkları afiyetle yer arkadaşlar. Peki mercanlar ne kadar büyüyebilir arkadaşlar? Özellikle mercanların çoğu 100 gramla 1 kilo arasında olsa da maksimum boyları 2 kiloya kadar ulaşabilmektedir. Ama o boyları bulmak artık çok zor arkadaşlar. Gerçekten çok alımlı, çok lezzetli balıklarımızdan mercan, ekonomik değeri yüksek balıklarımızın arasında yer almaktadır. Özellikle küçüklerinin tavası, büyüklerinin ızgarası, buğulaması ve tuzda pişirildiği zaman müthiş bir lezzettir mercanlar. Kesinlikle mercanı size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Özellikle de Karaburun'un bu eşsiz tertemiz sularından, derinlerden gelen bu mücevherleri yemek sizin de hakkınız arkadaşlar. Kesinlikle yiyin diyorum. Denemediyseniz bu eşsiz lezzeti deneyin. Mercanlar görüyorsunuz. Görüntüsüyle de gerçekten muhteşem balıklarımız. Denizlerimizin, derinliklerin çiçekleri gibi orayı süslüyorlar. Gezinirken bir hayal edin bunu denizde. Ne kadar güzel süzülür. Evet arkadaşlar, avcılığı da çok çok zevklidir. Özellikle ağlarla avlansa da olta avcılığı çok zevklidir. Bu boylar derinden gelirken çok büyük basınç uygularlar misinaya arkadaşlar. Ve avcıların da gerçekten fangiri ve mercan türevleri onların avlarının arasındadır. Çok sevdikleri avlardan biridir mercanda. Evet arkadaşlar, böyle güzel mercanlar için, denizlerin mücevherleri için, muhteşem balıklar için bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.